Daha çocuk yaştayken ilim tahsili için Bağdat'a doğru yola çıkar Seyyid Abdülkadir. Annesi kaftanından belli olmayacak şekilde koltuk altına 40 altın diker sefere çıkmadan. Ey hayat ağacımın tek çiçeği der oğluna ve devam eder. Hadi sefere çık ve kemal yolunda ilerle. Her iş, her harekette doğruluktan ayrılma. Allah rızası için senden ayrılıyorum. Kıyamete kadar belki yüzünü göremeyeceğim. Bir kez olsun yalan söyleme. Allah doğrularla beraberdir. Küçük kervan yoluna devam ederken baştan ayağa silahlı bir grup eşkıya önlerini keser. Yolcuları soyup soğana çeviren, acımasızca dağ başında bırakan azılı bir eşkıya takımdır bu. Kervandakilerin neyi varsa almayı ihmal etmezler. İçlerinden biri Seyyid Abdülkadir'in karşısına dikilir.
Hey fakir çocuk! Senin üzerinde de bir şeyler var mı?
Der. 40 altın var, der Abdülkadir sakince. Adam kahkahalarla güler. Bu garip çocuğu çete reisine götürür sonra. Reisten gelen soruya dosdoğruca cevap verir. Altınların yerini de söyler üstelik. Eşkıya hayretten hayrete düşer.
Bulamadığımız halde neden bize altının olduğunu ve nereye sakladığını söylüyorsun?
Der çocuğa. Mübarek cevap verir. Annem bana her işte doğru olmamı tembihledi. Doğruluk, emniyet, yalancılık hıyanettir. Hıyanet edemezdim. İşlediği günahlardan yüzü gözü kapkara, kalbi taşlaşmış olan eşkıya reisi çok etkilenir duydukları karşısında. Karşısındaki nur yüzlü, tertemiz çocuğa ibretle bakar bir süre. Sonra yanaklarından aşağı yaşlar süzülmeye başlar. Bir çocuk annesine verdiği söze vefa gösterdi de, ben senelerdir Allah'a verdiğim söze ihanet ederim ha? Yazıklar olsun bana. Allah'ım, bu andan itibaren günahlarıma tevbe ediyorum, beni bağışla, diye yakarır. Reisin bu hali diğer şakilere de tesir eder. Onlar da biz de tevbe ediyoruz. Şimdiye kadar kötülüklerde başımızdın, bundan sonra da iyiliğe dönmede reisimiz ol, derler. Kervandan aldıkları malların ve paraların hepsini tek tek sahiplerine iade ederler. Artık onlar da kutlu yolun yolcusu olurlar. ABDULKADİR Geylani Hazretleri ilim ve irfan yolunda çok hızlı mesafe kat eder. Tam 25 yıl riyazet ve mücahedeyle meşgul olur.
Bağdat'ta çok sevilen bir alim olur. Verdiği sohbetlerde halkı aydınlatır değerli dinleyenler. Sadece geceleri yalnız kalabilir sevenlerinin çokluğundan. İşte o geceler sabaha erişinceye kadar ibadetle meşgul olur Hazreti Şeyh. Günlerinin çoğunu oruçla geçirir. Her an Rabbini zikreder, onunla vakit geçirir. İbadet etmekte olduğu bir gün bir nida erişir kendine. Ey Gavsül Azam! Bunca zamandır meşakkat ve eziyete nefsini alıştırmış, kıyamda durmayı kendine adet edinmişsin. Bunun sebebi nedir? ABDULKADİR Geylani Hazretleri şöyle cevap verir. Bütün alem ilahi aşka dönüşmüş mahbublarla dolu. Böyle bir alemde nasıl uzanıp yatayım? Seyyid ABDULKADİR Geylani Hazretlerinin oğluna yaptığı vasiyet bizim de kulağımıza küpe olmalı. 1. Cömertlik. 2. Rıza. 3. Sabır. 4. Esaret. 5. Gurbet. 6. Sufi elbisesi yani takva. 7. Seyahat ve 8. Fakirlik. Şimdi bu sıfatlardaki tecellilere bakalım. Cömertlik, Hz. İbrahim'e, rıza, İshak peygambere, sabır, Eyüp peygambere, esaret, Zekeriya aleyhisselama, gurbet, Yusuf peygambere, sufi elbisesi Yahya peygambere, seyahat İsa aleyhisselama, fakirlik de alemlere rahmet olan iki cihan serveri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme mahsustur. Ey oğlum! Allahü Teala bize ve sana ve bütün Müslümanlara tevfik, başarı ve muvaffakiyet ihsan eylesin. Sana Allah'tan korkmanı ve ona taat üzere olmanı, dinimizin emir ve yasaklarına riayet etmeni ve hududunu gözetmeni vasiyet ederim. Ey oğlum! Allahü Teala bize, sana ve Müslümanlara tevfik versin. Bizim bu yolumuz kitap ve sünnet üzere bina edilmiştir. Kalbin selameti, el açıklığı, cömertlik, cefa ve ezaya katlanmak ve din kardeşlerinin kusurlarını affetmek üzere kurulmuştur. Ey oğlum! Sana vasiyet ederim. Derviş, yani Allah adamlarıyla beraber ol. Meşayiha, tasavvuf büyüklerine hürmeti gözet. Din kardeşlerinle iyi geçin. Küçük ve büyüklere nasihat üzere ol. Dinden başka şey için kimseye düşmanlık etme.
Ey oğlum! Allahü Teala bize ve sana tevfik versin. Fakirliğin hakikati, senin gibi olana muhtaç olmaman, zenginliğin hakikati ise senin gibi olandan bir şey istememendir. Tasavvuf haldir, söz değildir. Sözle de ele geçmez. Dervişlerden Allah'tan başkasına ihtiyaç duymayan birisini görürsen, ona ilimle değil, rıfk, yumuşaklık, güler yüz ve tatlı sözle muamele eyle. Zira ilim onu ürkütür, rıfk, yumuşaklıksa çeker ve yaklaştırır. Ey oğlum! Zenginlerle sohbetin, görüşmen izzetle, onlara değer vermeyerek, fakirlerle görüşmense kendine değer vermeyerek olsun. İhlas üzere ol. İhlas, insanların görmesini hatıra getirmeyip, Yaradan'ın daima gördüğünü unutmamaktır. Sebeplerde Allahü Teala'ya dil uzatma. Her halde Allahü Teala'dan gelene razı ve sükûn üzere ol. Allah adamlarının huzurunda şu üç sıfat üzere bulun. Alçak gönüllülük, iyi geçinmek ve kötülüklerden arınmış bir kalp. Hakiki yaşamak, nefsini öldürmenle, nefsinin arzularını, haram ve zararlı isteklerini yerine getirmemenle olur. ABDULKADİR Geylani Hazretlerinin sohbetleriyle hasta gönüller şifa bulur, katı kalpler yumuşardı değerli dinleyenler. İnsanların manevi hastalıklarını tek tek bildirir, onları tedavi ederdi. Hasedin, kıskançlığın, Allahü Teala'nın gazabına sebep olacağını şöyle anlatır. Ey mümin! Ne oluyor ki seni komşunu yemede, içmede, giymede ve başka şeylerde kıskanır görüyorum. Bu nasıl iş? Bilmiyor musun ki bu senin imanını zayıflatır. Mevla'nın yanında kıymetin kalmaz. Seni Allahü Teala'nın gazabına uğratır. Peygamber Efendimiz, Allahü Teala hasetçi kimse nimetimin düşmanıdır buyurdu diye bildirmiştir. Resul-i Ekrem bir hadisi şerifte, ateş odunu yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer buyurdu. Sen haset ettiğin kimseyi hangi ve ne hususta haset ediyorsun? Onun kısmeti için mi yoksa kendi kısmetin hususunda mı haset ediyorsun? Eğer onu Allahü Teala'nın ona kısmet olarak verdiği şeyde haset ediyorsan, ona haksızlık etmiş olursun. Haset ettiğin kimse, Allahü Teala'nın kendisi için takdir ve taksim ettiği nimetin içerisinde bulunmaktadır. Sen onu Allahü Teala'nın bu ihsanından dolayı haset etmekle ne kadar haksızlık ve cimrilik yaptığını, ne kadar akılsızlık ettiğini biliyor musun?
Eğer onu sana takdir edilenin onun eline geçeceğinden endişe ederek kıskanıyorsan, bu senin çok cahil olduğunu gösterir. Çünkü senin kısmetini başkası yiyemez. Muhakkak ki Allahü Teala sana zulmetmez. Allahü Teala senin için takdir ettiğini, sana nasip olarak verdiğini senden alıp başkasına vermez. ABDULKADİR Geylani Hazretleri 1166 yılında Bağdat'ta vefat eder. Hazar Denizi'nin güneyinde Geylan kasabasının Nif köyünden yükselen bir nurdur o. Asıl adı Muhyiddin, künyesi Ebu Muhammed'dir. Muhyiddin, Gavsül Azam, Kutb-i Rabbani, Sultanül Evliya, Kutb-i Azam gibi lakapları vardır. İran'ın Geylan şehrinde Hicri 471'de doğar. Babası Ebu Salih bin Musa Cengidost'tur. Hazreti Hasan'ın oğlu, Hasan-ı Müsenna'nın oğlu Abdullah'ın soyundandır. Annesinin ismi Fatıma, lakabı Ümmül Hayr olup Seyyide'dir değerli dinleyenler. Bunun için ABDULKADİR Geylani hem Seyyid hem de şeriftir. Hazreti Hüseyin'in evladına Seyyid, Hazreti Hasan'ınkine şerif denir değerli dinleyenler. Fıkıh ve hadis ilimlerinde müçtehit biriydi. Kadiriye tarikatının kurucusudur değerli dinleyenler. Ehli sünnet itikadını ve din bilgilerini her tarafa yaymıştır. Orta boylu, zayıf bünyeli, geniş göğüslü, ilm için vefakarlıkta emsali az bulunur bir veliydi. Daha doğmadan müjdelerle neşelendirir babacığını. Ramazan ayının birinci gecesidir. Yatağa uzanan Seyyid Musa bir müddet sonra bir rüya görmeye başlar. Tarifi imkansız güzellikte bir yerdedir. Allah Resulü, sahabe-i güzin ve bütün evliya-i kiram toplanmıştır. Hazreti Peygamber aydınlık bir yüzle müjdeler Musa'yı. Ya Musa, ey benim evladım! Ne saadet sana ki her şeye gücü yeten, her yerde hükmünü yürüten Yüce Allah sana bu gece bir erkek evlat ihsan eyledi. Öyle bir erkek evlat ki rütbe ve derecesi çok üstündür. O benim evladımdır. Uyandığında Musa'nın içi dışı saadetle ışıl ışıldır. Gökyüzünde ayrı bir parlaklık görülür o gün. Parlak çocuğun, Seyyid Abdülkadir'in doğduğu gündür çünkü. Bu halini şu beytiyle anlatır. Başlangıcım şöyleydi. Dillerde söylenirdi. Beşikteyken oruçtum. Bunu herkes bilirdi.
Aşk ile geldi, kemal ile ömür sürdü der şairler onun için. 91 yıllık ömrü aşk-ı ilahiyle geçer. Hem de ilk anlarından itibaren. Bebekliğinde Ramazan ayında şafak söktükten güneş batana kadar geçen zamanda bir damla bile süt emmez. Aradan bir sene geçer. Hava bulutludur ve hilali görmezler o yüzden. Küçük Abdülkadir'in yanına gelip annesine sorar. Öğrenirler ki küçük bebek o gün hiç süt emmemiştir. Daha sonra da anlaşılır ki o gün gerçekten de Ramazan'ın ilk günüdür.